İşte POP'İT canavarının evi arkadaşlar, görüyor musunuz?
Arkadaşlar,
Karşınızda POP'İT canavarının evi. Bakın görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar çok fena sesler geliyor. Bakın evlerden de kimse çıkmadı şu an. POP'İT canavarı demek ki... Oha!
Bu
Arkadaşlar POP'İT canavarı. Oha! Görüyor musunuz?
birinci açık açıklama
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar başlıkta da okumuş olduğunuz gibi POP'İT canavarın evine gideceğiz arkadaşlar. Size söz vermiştim ve siz de yorumlarda cidden çok istemiştiniz POP'İT canavarın evine git diye. Bugün arkadaşlar her şeyimi hazırladım. POP'İT canavarın evine gideceğiz. Video başlamadan önce arkadaşlar aşağı taraftan video mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara herkes POP'İT yazsın. POP'İT yazan herkese kalp atacağım. Kanala abone değilseniz aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta POP'İT canavarına WhatsApp'tan mesaj atacağız. Çünkü ondan konum almamız lazım. O yüzden POP'İT canavarına WhatsApp'tan yazıyorum. POP'İT, POP'İT ne haber yazacağım. POP'İT ne haber? POP'İT canavarı ne haber? POP'İT canavarı ne haber yazacağım arkadaşlar. Ne haber yazdım arkadaşlar.
Adam
Mesajımı direkt gördü. Bu arada arkadaşlar profil resmini gördüğünüz gibi aynı POP'İT canavarının resmi var arkadaşlar. POP'İT sen kimsin yazdı. Beni tanımadın mı? Tanımadın mı? Arkadaşlar bizi tanımamış. Biz hak- neredeyse POP'İT hakkında dört beş tane videolar çektim arkadaşlar. POP'İT canavarı halen bizi tanımamış. Bu arada POP'İT canavarın telefon numarasını Okan'dan aldım arkadaşlar. Okan bana numarasını verdi. Hayır yazdı. Beni tanıdın mı? Hayır yazdı arkadaşlar. Benim ismim Onur. Ben şu an dışarıdayım. Dışarıdayım. Ve senin evine gelmek istiyorum yazacağım. Ve senin ve senin evine gelmek istiyorum. Gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar, POP'İT canavarın evine gideceğiz bugün. Bize WhatsApp'tan bir konum atsın. Zaten arkamda görüyorsunuz arkadaşlar. Dağlık bir arazideyiz. Konumumuzu açacağız ve onun evine gideceğiz. Bana yazanların hepsi öldü. Sen de öleceksin. Benim iki tane evim var diyor arkadaşlar. Ben ölmem. Ben ölmem. Sen merak etme. Sen mer- merak, sen merak etme. Bana hadi konumunu at. Bana hemen konum at. Hemen konum at. Yoksa senin işini bitiririm. Senin işini bitiririm. Evet arkadaşlar, bu POP'İT canavarı cidden çok basit bir karakter. Bunu en yakın zamanda zaten ilerleyen dakikalarda belki eğer onun evine gittiğimiz zaman görürsek onu onu öldürebiliriz arkadaşlar. Burada taş, sopa her şey var yani. Onunla kafasına falan vururuz POP'İT canavarını. Ba- bu kadar emin konuşma yazdı arkadaşlar. Ben senin işini bitiririm. Lan lan bana bak yazacağım. Lan bana bak POP'İT. Lan bana bak POP'İT. Seni öldürürüm. Evinde hem de. Hem de. Arkadaşlar POP'İT canavarını inşallah gittiğimiz zaman evinde görürüz. İnşallah onu evinde görürsem zaten size de göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani size de en yakın zamanda onu göstereceğim. Sana konum atarsam korkudan gelemezsin. Ben asla hiçbir şeyden korkmam. Hiçbir şeyden korkmam. Ben asla hiçbir şeyden korkmam. Çünkü, çünkü, bir dakika, çünkü arkamda O F C ailesi var. Arkamda, arkamda O F C ailesi var. O F C ailesi var. Ailesi var. Evet arkadaşlar, şu an POP'İT'e çok güzel bir cevap yazdık POP'İT canavarına. Bak korkak falan yazıyor arkadaşlar. Sen ben benden korkarsın yazıyor.
Senden korkan senin gibi olsun. Korkan senin gibi olsun.
Arkadaşlar
Hadi bakalım arkadaşlar. POP'İT canavarıyla şu an resmen laf dalaşına girdik. Birbirimize laf atıyoruz arkadaşlar. Sen fazla uzatma, sen fazla uzatma.
arkadaşlar
Uzatma. Konum at bana. Bakalım arkadaşlar, iki tane evi varmış. Cidden bunların iki tane evi var mı göreceksiniz siz de. Onları da öldürürüm. Arkadaşlar diyor ki O F C ailesini de öldürürüm diyor. Herkes bir yorumlara O F C yazsın. Bakalım O F C ailesinin bir gücünü bir görsün bu POP'İT canavarı. Dur atıyorum yazdı. At lan hadi.
bakalım yapmışlar mı?
At lan hadi. Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Eğer yalan söylüyor mu?
POP'İT canavarından konum bekliyoruz arkadaşlar.
Onu.
Bakalım bize bir konum atsın şu an. Evet şu an WhatsApp'tan çevrilmiş arkadaşlar.
Ne diyor?
Bakın bu arada gördüğünüz gibi aynı POP'İT canavarın aynısı arkadaşlar.
Burada ne diyor?
Görüyor musunuz?
Onur abi sen benim kuzenim Yusuf'a çok benziyorsun bu denili yerindeki ben mesela
Bildiğiniz elleri kolları. Arkadaşlar şu an bize bir konum attı, görüyor musunuz? POP'İT canavarı bakın şu an bize bir konum attı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şu an bu konuma gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi POP'İT canavarının bize atmış olduğu konuma gidiyoruz.
arkadaşlar benim kuzenimde
Hemen geliyorum yazacağım.
de var.
Hemen gelip işini bitireceğim. İşini, işini bitireceğim.
O F C X
Evet arkadaşlar hemen gelip işini bitireceğim lazım. Bu arada konumu zaten görüyorsunuz arkadaşlar siz de.
O F C ailesi kral O F C O F C A, abi budanın
Bekliyorum seni, öldür, öldüreceğim yazdı. Hadi bakalım kim kimi öldürürse. Kim kimi öldürürse. Şöyle yazdım arkadaşlar. Hadi bakalım kim kimi öldürürse.
abi budanın
Arkadaşlar senin A M K yazdı. Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
bunu dedi işte öyle.
Hemen bunun evine yola çıkıyoruz arkadaşlar. Acaba konum bizi nereye götürecek ben de bilmiyorum. O zaman POP'İT canavarın evine gidiyoruz.
O F C ailesi ölmez bu kadar çıplak.
Evet arkadaşlar şimdi yola çıktık ve karşımıza böyle bir havuz çıktı arkadaşlar.
O F C sonsuza kadar ayaktadır.
Bakın göstersene kameraman. Arkadaşlar POP'İT canavarın evine giderken bu şekilde gördüğünüz gibi havuzla karşılaştık. Ve şu an arkadaşlar cidden hava aşırı derecede buz gibi arkadaşlar.
Vay canına.
Yani bayağı bir soğuk ve bayağı bir rüzgar var.
Amma da geliyorlarmış be.
Şimdi arkadaşlar şuradan radar uygulamasını açacağım ve radar uygulamasıyla POP'İT canavarın evini bulacağım.
Gerçekten buna inanacak kadar geri mi?
Evet arkadaşlar radar uygulamasını açtım. Şöyle kamerama çek.
Ama bunlara inanacaklarını düşünmüyorum ben.
Arkadaşlar
Niye inansınlar ki yani? Niye inansınlar arkadaşlar ya?
gördüğünüz gibi şu an radar gördüğünüz gibi etrafı arıyor ve eğer ev bulursa zaten buradan gösterecek şöyle.
Niye gerçekten
Evet arkadaşlar radar uygulaması şu anda çalışıyor gördüğünüz gibi. Eğer etrafta bir ev falan bulursak herhalde bu radar uygulamasına takılır. Bakın şöyle radar uygulamasını çalıştırıyorum. Son sesi de vereyim. Aa arkadaşlar bir şey buldu, görüyor musunuz? Bakın şurada bir nokta var. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, orada bir nokta var. Bakın radar uygulamasına bir şey takıldı. Acaba aa bak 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 şurada da bir şey var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Radar uygulamasına takıldı şu anda. Bakın şu an o buraya doğru gidiyor. Bakın POP'İT canavarı şu an bizden kaçıyor, gördünüz mü? Arkadaşlar POP'İT canavarı resmen şu an bizden kaçıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Gel kameraman biraz yürüyelim. Evet arkadaşlar şimdi yola çıkacağız. Bakın gördüğünüz gibi burada e, radar uygulaması var. Radar uygulamasından zaten görüyorsunuz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi POP'İT canavarı radar uygulamamıza takıldı. Bakın arkadaşlar bir iki tane bakın şurada görüyor musunuz? POP'İT canavarı şu an tam burada arkadaşlar. Yani ileride arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zaten POP'İT canavarın evi de şu ileride, zaten size göstereceğim. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? POP'İT canavarı şu an burada radar uygulamasına takıldı. Bakın arkadaşlar bir tane daha var. Hemen hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle gelin.
Hemen o eve gitmemiz lazım arkadaşlar. Kameramanla birlikte hızlı ol kameraman. Arkadaşlar o evlere gidersek bakın POP'İT canavarını da görebiliriz. Şu an radar uygulamamıza takıldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın orada gözüküyor zaten. Gel kameraman. Arkadaşlar bakın orada iki tane büyük bir ev var. Büyük ihtimal POP'İT canavarı orada yaşıyor. Dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Bu arada aşırı derecede rüzgar var. Sesim size geç geliyor olabilir. Evet arkadaşlar yola çıktık bakın. Radar uygulamasından da şu an pek gözükmüyor ama yapabileceğim bir şey yok. Şu an çok rüzgar olduğundan dolayı bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz POP'İT canavarı şu an orada. Arkadaşlar evler şurada, oraya doğru şimdi yola çıkacağız. Daha doğrusu gidiyoruz şu anda bayağı bir uzak aslında. Şöyle elimize bir e, arkadaşlar şey falan da alabilirdik. Odun falan da alabilirdik yani şu an direkt POP'İT canavarın evine doğru böyle yola çıktık. Arkadaşlar burada değişik bir cisim var. Oo arkadaşlar bakın burada bir yerler kazılmış, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar delikler var burada. Şöyle delikler var. Ve arkadaşlar buradan bir tane gördüğünüz gibi boru gidiyor. Bakın boruyu görüyor musunuz? Boru POP'İT canavarın evine doğru gidiyor arkadaşlar şu an resmen. Evet şu an bayağı bir rüzgar var. POP'İT canavarı inşallah gelmez. Arkadaşlar gördüğünüz gibi POP'İT canavarın evine geldik. Bakın buralar böyle kazılmış arkadaşlar. Bayağı bir kazılmış. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Radar uygulamasında da POP'İT canavarı takıldı şu anda. Bakın tam şu an karşımızda. POP'İT canavarı da büyük ihtimal orada olacak. Şuraya bir saklanalım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İki tane ev var orada. Onların ikisi de POP'İT canavarının evi. Şöyle bir yavaş yavaş bir gideyim. Zaten rüzgar var arkadaşlar. Fazla hızlı gidemiyorum. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Bayağı bir yaklaştım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an karşımda iki tane ev var. POP'İT canavarını da siz eğer kameraya görürseniz zaten söyleyin arkadaşlar. Ben şu an göremiyorum POP'İT canavarını. Bu arada gördüğünüz gibi ayaklarım her yere diken battı. Gidiyoruz arkadaşlar şu şekilde. Evet arkadaşlar şimdi POP'İT canavarın evine geldik. Biliyorsunuz ki WhatsApp'tan bize demişti ki iki tane evim var. Çeksene kameraman. Bir tane ev burada arkadaşlar. Diğer ev de şurada. Gelin biraz daha yakınlarına gidelim. Bu arada arkadaşlar köpek sesleri geldi bir anda değil mi?
Kanka geldi de uzaktan geldi ya.
Uzaktan geldi ama arkadaşlar köpek sesleri falan da geldi. Şurada böyle bir kuyu var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu arada aşırı derecede rüzgar var zaten. Burada böyle bir kuyu var arkadaşlar. Bu kuyunun şurasından geçiyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi POP'İT canavarın evinin dibine geldik. Gel. Şöyle arkadaşlar gizlice yavaşça böyle evlerini biraz size göstereceğim, size videosunu çekeceğim. Ondan sonra zaten gideceğiz. Çünkü POP'İT canavarı bize gelebilir. Gel kameraman şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz evin ön yüzü böyle. Çek kameraman be. İşte POP'İT canavarının evi arkadaşlar, görüyor musunuz? Karşınızda POP'İT canavarının evi. Bakın görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar duvarları falan bir yıkılmış. Gel kameraman şimdi. Biraz da şuraya gidelim. Arkadaşlar bir de diğer ev de şurada. Gel kameraman. Bu arada arkadaşlar bir şey değil mi? Çok tehlikeli sesler duymaya başladım ben. Sen de duydun mu kameraman?
Kanka böyle hafiften uğultular var ya.
Uğultu sesleri geliyor değil mi? Arkadaşlar uğultu sesleri gelip duruyor. Gel kameraman.
Kanka ne kadar eski lan bunun evi. Demek ki bu çok uzun süredir burada yaşıyor.
Arkadaşlar bayağı bir şu an bayağı bir yukarıya çıktık. Gel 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 gel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar evin içine de girebiliriz. Ama arkadaşlar baksanıza orası kapatmışlar. Merhaba baksana. Orayı kapatmışlar. Arkadaşlar bakın şuraya bir zoom atsana. Görüyor musunuz arkadaşlar? POP'İT canavarın evini kapatmışlar. Şöyle bir geçit var arkadaşlar gördüğünüz gibi oranın içine girmemiz lazım. Ama eğer bu videoya on bin like gelirse oraya gece gizlice gireceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi gene şuraya bir girelim arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel kameraman gel. Hızlı ol. Evet arkadaşlar bakın. Diğer POP'İT canavarın evi de burada. Üstüne çıkalım mı kameraman? Çıkmayalım mı? Arkadaşlar üstüne çıkmayalım çünkü başımız tehlikeye girebilir. Şöyle ben size yakın bir şekilde çekeceğim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi.
Biraz yakın çek, gir hemen gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi POP'İT canavarın evi.
Sen git git. Gene çek.
Bakın görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar şurada girilmez yazısı yazıyor. Bakın böyle bir şurada değişik şeyler var. Birinci evi bu. Şu da arkadaşlar ikinci evi görüyor musunuz? Bu da POP'İT canavarın ikinci evi. Kocaman evleri var arkadaşlar. Zaten böyle bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar bugün size POP'İT canavarın evini göster. Sesleri duyuyor musun?
Duyuyorum kanka.
Oğlum bu sesler nereden geliyor?
Şu karşıdan geliyor.
Ar- arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Biri geliyor sanki. Oğlum hemen gitmemiz lazım buradan. Arkadaşlar çok fena sesler geliyor. Bakın evlerden de kimse çıkmadı şu an. POP'İT canavarı demek ki... Oha! Arkadaşlar POP'İT canavarı orada görüyor musunuz?
Oha.
Bakın arkadaşlar.
Oh.
POP'İT canavarını görüyor musunuz arkadaşlar?
Kanka uzaklaş uzaklaş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi POP'İT canavarını gördük. Tam biz onun evine gelmiştik. O da buraya gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen kaçmamız lazım. Koş. Ne taraftan gideceğiz kameraman?
Kanka nereden gidiyorsan otların falan içinden koş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi POP'İT canavarın evinden gidiyoruz. Son kez bir göstersene kameraman evleri.
Kanka çok uzaklaştık.
Burayı artık terk ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Efsane bir video oldu. Çok rüzgar olduğu için sesim size geç gelmiş olabilir ama elimden geldiğince POP'İT canavarın evini